Türkiye'de freelancerlara e, farklı bir bakış açısı var dünyaya oranla. Türkiye'deki freelance iş yapacak insanlar da iş bulma sorunu yaşıyor gerçekten. Siz nereden başladınız? Nereden çıktı bu iş?
Hikaye şuradan çıktı. Ee, ortağım da ben de üniversiteden yeni mezun olmuştuk ve ikimiz de, yani ben iş arıyordum, o da böyle bir yerde çalışıyordu.
Sene?
Ee, iki bin yirmi, iki bin yirmi pandemi, aynen tam pandemi sonrası.
Pandemi. Ha, pandemi sonrası tamam.
Ee, ve çevremizde çok fazla yetkin insan da var. İşte okullarımızdan bildiğimiz, kendi e, etrafımızdan gördüğümüz gençler var. Ama bu insanlar, ben dahil olmak üzere, bir türlü o ilk iş e, deneyimini doğru bir şekilde edinemiyorlardı. Yani okey, bir sürü güzel okulda okuyorsun, işte stajlar yapıyorsun vesaire. Ama kimse o sende deneyim olmadan hadi gel bakalım bu hayalin olan şirkette başla demiyor. Ve bu bizde bir öfke de yarattı yani bir yandan <laughs> gerçekten.
Evre, şey sisteme de değil yani artık hayata öfke değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Yani daha ne yapabilirdim ben gibi bir yerden.
Bu arada hakikaten oraya geldi. Eskiden mesela şey vardı yani şimdi maalesef yaş farkımız var biraz.
<chuckles>
Bir önceki yani on sene öncesi, yirmi sene öncesinde mesela işte biz ODTÜ mezunuyum ben. Şeyi biliyordum yani, hani çıktığımda çok kötü bir öğrenciydim ama C V'mi gönderdiğimde mülakata çağıracaklar. Hani yüzde doksan başvurduğum yerde bir mülakat göreceğim ben diyordum.
Aynen öyle. Evet, evet.
Artık ODTÜ mezunları da bunu diyemiyor. Atıyorum Boğaziçi mezunları da bu, yani hani o zaman diğerleri ne yapsın zaten oluyor.
Aynen öyle. Tam olarak, tam olarak böyle bir yerden çıktı hikaye.
Hakikaten böyle bir çıkmaz var yani.
Ee, dedik ki ya böyle bir güruh var ve biz bir yere bağlanamıyoruz. Bir, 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 bir türlü o işe giremiyoruz yani.
Bir de bu güruh çıksa aslında iş yapacak da.
Tabii.
Sıfırdan bire gitse sonrası gelecek yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Ama şirkette işte yok deneyim olsun. Tamam, illaki anlıyorum. Ben de şu an işe alım yapıyorum.
Evet.
O yüzden hani <laughs> deneyim bakıyorum ama hani büyük şirketlerde de o kadar deneyim aramalarının bir anlamını göremiyorduk yani o zamanlar.
Deneyim olsun diyorsun değil mi? <laughs> Doğru.
Hala göremiyorum. Ee, dedik ki ya biz bir proje yapalım. İşte gençleri toplayalım. Bu insanlar şirketlere, hatta KOBİ'lere, daha küçük şirketlere ne hizmet verebilirler? İşte çevremizde bir sürü insan var. İşte ben web tasarım yapabilirim. Ben sunum tasarım yapabilirim. İşte ben yazı yazabilirim, çeviri yapabilirim gibi böyle bir şeyleri topladık. Ne yapabilirler?
Freelance yapılacak. Ha şeyi katmıyorsun.
E, aynen.
Atıyorum inşaat mühendisini katamıyorsun. Çünkü o sahada çalışması lazım falan.
Yok, onu katamıyorum. Ama inşaat mühendisi diyor ki işte ben sallıyorum AutoCAD kullanabiliyorum.
Ha okey. Çizime yardım edin falan diyor.
E, aynen öyle. Yani bu tarz şeyleri topladık. Sonra baktık gerçekten elimizde ciddi iyi bir liste oluştu.
Bu bayağı freelancer sitelerdeki job boardlardaki şeyler zaten. Ha tamam.
Aynen, aynen. Bizdeki Excel'di o zamanlar.
Evet.
Ee, sonra gittik döndük şirketlere, dedik ki işte bir danışmanlık şirketinin müşterisi olan şirketlere tek tek gittik. Ya dedik ki bizim elimizde böyle bir liste var. Sizin neye ihtiyacınız olabilir? Bu zamana kadar çözemediğiniz, ya biri gelse de bir stajyer olsa da şunu yapsa dediğiniz bir parça iş istiyoruz sizden dedik.
Yani şey arıyorsun sen, birini işe almak istemeyecekleri ama keşke arada biri de yapıp çıkarsa diyecekleri küçük parçalar.
Aynen. Tam olarak bunu söyledik.
Hı hı.
Onlar dediler ki işte ne bileyim benim web sitem çok eski kaldı. Buna biri baksın.
Hı.
Ya da işte ben su, ya, şey, satış sunumu yapıyorum. Satış sunumum çok kötü. Buna biri bakabilir mi? Hani böyle hep arkada kalan işler.
İyi bir stajyere yaptıracakları işler belki aslında, evet, çoğu zaman.
Aynen aynen öyle. E, ama o stajyeri de alamıyor. Hani öyle bir dünyası da yok.
Almak istemiyor, evet.
Tamam dedik, biz bunları şey yaparız, eşleştiririz. Ee, ilk işimiz hatta şeydi, işte Reis Gıda diye böyle bilinen, e, daha doğrusu şöyle gıda olan değildi bu. Mefrucat diye bir şey, tam da bilmiyorum.
Okay.
Eski de bir şirket.
Mefrucat ne demek acaba?
<laughs> Eski de bir şirket.
<chuckles> Neyse.
Dedi ki çok da yaşlı bir sahibi vardı. Dedi gençlerden biri gelsin işte benim web sitemin şeyine baksın, durumuna baksın falan.
Okay.
Ama adam da şey olarak yapıyor bunu. Sosyal sorumluluk projesine katkı olarak yapıyor.
Okay.
Biz işte freelancerlardan birini bağladık. İşte bayağı rapor çıkarttı. Dedi şuraların iyileştirilmesi lazım.
Ha.
Böyle yapılır falan filan. Biz işi teslim ettik. İlk faturamızı kestik. Ama yani çok büyük bir şey o zaman bizim için tabii bunu yapmak.
Rakamı hatırlıyor musun? Söyleyebilir misin?
Ee, valla yanlış olmasın yüz yirmi lira falandı o zaman. <laughs>
Mükemmel ya. Ben bunu çok bilerek sordum. Çünkü ben de herkese anlatıyorum. İlk freelance yaptığım işten otuz dolar almıştım.
O çok iyi bu arada.
Ve <chuckles> hep anlatıyorum.
<laughs>
Benim yine iyiymiş. Ama şeydi, freelancer nokta com'dandı. Minimumu otuzdu zaten. Hani on olsa on verecek adam.
Ha, anladım. <laughs>
Yani hani o kadar küçük bir işti.
Aynen.
<chuckles>
Bizde minimum o zaman yoktu. Zaten biz başladığımızda o sene asgari ücret üç bin lira falandı yani.
yüz yirmi lira çok iyiymiş.
Hani yüz yirmi lira iyi paraydı o zaman için.
Evet.
Ee, yüz yirmi liraya o işi yaptırdık. Sonra bu hikayeyi sürdürmeye başladık. Hani daha çok genç gelsin. İşte üniversite öğrencileri topladık. Ee, AIESEC diye bir gençlik organizasyonu var.
Çok iyi.
Onlarla anlaşma yaptık. Ben evet.
Onlar çok aktif bu arada ya. Nasıl oluyorsa.
Biz de, ben de eski AIESEC'liyim. AIESEC İtalya'da çalışıyordum.
Ha, öyle mi?
Buradaki AIESEC Türkiye'yle çok yoğun olarak çalıştık falan. Onlardan gençler çekiyoruz sürekli içeri. Yani eli iş tutan, akıllı bir sürü insan var yani.
Okay.
Ee, bu hikaye böyle adım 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 büyümeye başladı. Yani KOBİ'ler bize bir takım işler veriyorlardı. Ama artık hikayenin daha da büyümesi için başka bir şey yapmamız gerekiyordu. Yani o aşamada işte gittiğimiz startuplar, büyük şirketler falan bize şey dediler. Ya bu sosyal sorumluluk projesi iyi hoş da bu bir yere gitmez böyle. Hani siz bunu daha büyük bir hale getiremezsiniz. Dolayısıyla bunu şirketleştirin gibi bir öneri geldi bize birkaç insandan.
Okay.
Biz de tamam dedik yani bir bakalım nasıl olacak.
Hâlbuki şey mantığı çok garip değil mi? Yani hani ben bunu zaten sosyal sorumluluk projesi olarak yapıyorum. Kâr amacım daha az. Hani ins- insan bekliyor ki ben kâr istemiyorum.
Hatta yok. Aynen.
Allah aşkına kullanın. Hani şirketleşince üstüne kâr koyacağım, büyüme hedefin olacak falan.
Evet. Evet, evet.
Aslında şirketler için daha kötü yani daha çok komisyon alacaksın. Ama öyle işlemiyor gerçekten.
Evet. İşlemiyor. Senin ciddiye almaları noktasında yani ciddi ya büyük bir organizasyon olman lazım.
Hah, aynen.
O büyük e, non-profit organizasyonlar gibi olman lazım.
Evet.
Öteki türlü Çok karşıya bir güven oluşturamıyorsun herhalde, bilmiyorum yani.
Bu arada o büyük non-profitler de bayağı kâr ediyor zaten.
Tabii.
<laughs> Gene aynı yere geliyor zaten.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hani her şekilde kâr etmen lazım yani.
Kar, kar olmadan ciddiye almıyorlar insanı.
<laughs> Olmuyor. Aynen. <chuckles>
Ee, sonra tamam dedik. iki bin yirmi birde biz işte ortamda ben de yirmi üç yirmi dört yaşlarındayken e, şirketi kurduk. O danışmanlık şirketinin altından spin-off yaptık.
Okay.
E, A Ş olarak işte ikimiz e, şirketi kurduk. E, oradan sonra hikayeyi gençleri de tabii şeyin içinde, havuzun içinde tutarak genişe açtık. Yani dedik ki artık buraya her yaştan insan gelebilir. Proje bazlı iş yapıyorsanız, yani o zamanlar hatta freelancer kelimesi bile sonradan eklendi aslında bizim şeyimizin içine.
Hmm, yani siz e, yeni mezun veya öğrenci gençlere deneyim kazandıracak üç beş bağlantı kuralım diye, hayır işi diye başladığınız şey artık bu noktada freelancer marketplace'e mi dönüşüyor?
Aynen. Evet, yavaş yavaş oraya doğru evriliyordu.
Tamam. Mecbur, mecbur çünkü artık. Yani.
Evet, evet.